Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Exite. Major'da Stage ikinin de son gününe geldik ve dün akşam yine güzel maçların geçtiği bir günü geride bıraktık. Dünkü videoda pick'emlerimiz için ufak bir şans olsa da bunun imkansıza yakın olduğunu söylemiştim. Ancak dün Falcons'un elenmesi, Furia'nın kazanması ve FaZe'in de yenilmesiyle hala bu turdaki pick'emleri geçme şansımız devam ediyor. Bir umudumuz doğmuş olsa da hala bu şansımız çok az arkadaşlar. Ve bugün Heroic'in kazanmasının yanı sıra M I B R'ın da FaZe'i elemesi gerekiyor. Turnuva ilerledikçe maçlarda ne olacağını kestirmek de bir o kadar zorlaştı. Ancak Stage üçte takımlar arası kalite farkının daha belli olacağı ve bu yüzden geride bıraktığımız iki stage'de olduğu kadar sürpriz sonuçlar çıkmayacağı büyük bir olasılık. Bu yüzden bu turu geçemeyecek olsak bile altın coin alma şansımız hala çok büyük. Pick'emler demişken bu akşam bu tur bittiğinde Stage üçten önce bir gün ara verilecek. Yani çarşamba günü maç yok. Ancak perşembe günü Stage üç başlıyor olacak. Bu yüzden arada düşünmek için bu kez daha uzun bir zamanımız olacak. Stage üç pick'emlerini yaparken çok düşünme fırsatımız olmadı ve pick'emlerin bu kadar kötü gitmesinin sebebi tabii ki maçların bu kadar büyük sürprizlerle bitmesi olsa da biraz daha düşünüp analiz etme fırsatımız olsaydı belki bir iki takım daha tutturabilirdik. Stage üç pick'em videosunu yarın akşam atmayı düşünüyorum. Ancak Stage üç maçları yaşanırken okulda olmam gereken çok gün olacak. Bu yüzden ilk iki turda yaptığım gibi her gün özet videoları atamayabilirim. Ancak kesinlikle playoff pick'emleri olduğunda o videoyu da buluşturacağım sizinle. Şimdi biraz dünkü maçlardan bahsedelim. Tabii ki Falcons maçıyla başlamak istiyorum. M I B R'e karşı Ancient'ta rahat bir galibiyet aldılar. Nuke'da ise M I B R rahat bir galibiyet aldı ve durumu eşitledi. Ancak son map olan Inferno gerçekten inanılmaz bir maç oldu. NiKo hayatının en kötü maçlarından birini oynadı ve Falcons eksikliğini gerçekten çok hissetti. M I B R ona dört öne geçmesine rağmen Falcons bir geri dönüş başlattı ve tam M I B R artık bunu sonlandıracak gibi gözükürken Magisk'in bu hareketi sayesinde maça tutunabildiler.
Audible wrap. Lucaozy comes in, good for his. Gets his work done, and then a little extra double kill. Headshot onto TeSeS, and they're not ready for exit. Too many bodies on the site, too little time.
Time.
Not ready for another.
Oh!
Magisk flicks in. Oh, Magisk! He may have saved the Falcons.
They got a plan.
They got a plan. They will. They're on the site. NiKo punching in the code. Magisk has the cover, running through. Magisk! He is the hero they need right now.
Sonrasında da round toplamayı başardılar ve normal sürede on iki on iki biten maç uzatmalara gitti. Uzatmalar da gerçekten inanılmaz geçti. üç tane uzatma devresi oynandı ve hepsi birbirine çok yakındı. Falcons tam kazanacak gibiyken M I B R bunu yapmayı başardı ve bu rounddan sonra da doğal olarak Falcons'un mentali tamamen gitmiş oldu gerçekten.
Frag haul. Breno's been doing everything he can for the boys, and he keeps going. So does Safe. Are they doing it? Is there a way back in? NiKo's gone.
Oh!
Only Magisk. I can't believe it. M I B R on the defuse, and we need another.
They were down. They were out. That's a three v five retake of the B bomb site.
Ve M I B R sonraki roundlarda maçı kazanmayı başardı. Bu maçta bütün Brezilyalı oyuncular gerçekten yürekten oynadı ve hepsi iyiydi. Böylece community'nin büyük oranının üç sıfır geçer dediği ancak ilk günden sonra pek çoğumuzun nefretini toplamayı başaran Falcons turnuvadan elendi. Ve baştan beri her maçta gördüğümüz gibi bu turnuvada geçmiş istatistiklerin artık önemini yitirdiğini bir kez daha görmüş olduk. M I B R bu akşam FaZe'le oynuyor ve şu ana kadarki en büyük testleri bu olacak. FaZe de bu noktaya dün üç D Max'e yenilerek geldi. Sürpriz bir sonuç oldu diyemeyiz çünkü iki takım da birbirine çok yakın takımlar ve oynadıkları iki map'te yakın geçti. Ancak bu maça üç D Max oyuncuların daha çok odaklandığı belliydi ve bunun üstüne kötü bir gün geçiren Simple'da olunca iki sıfır kazanmayı başardılar. Bunun haricinde Furia ve B eight maçı da gerçekten izlemesi inanılmaz keyifli bir maç oldu. Yine iki takımın da çok yakın güç seviyelerinde olduğu bir maçtı ve Furia'nın I G L deneyimi konusundaki avantajını konuşturduğunu görmenin çok mümkün olduğu bir maçtı. Furia'yı izlerken her oyuncunun görevlerini nasıl yerine getirdiğini izlemek gerçekten çok zevkli oluyor ve bu yüzden izlemekten çok keyif aldığım bir takım. Böylece onlar da bir sonraki tura geçmeye hak kazandı. B eight ise bu akşam turnuvanın sürpriz isimlerinden olan Lynn Vision'a karşı oynayacak. Bu maçın nasıl sonuçlanacağını tahmin etmek de çok zor olacak. B eight son iki günde biraz sessizleşmiş gibi. Ancak her an Stage birde gösterdikleri forma geri dönebilirler. Lynn Vision da dün Pain'e karşı aldıkları hızlı bir iki sıfır mağlubiyetle kendilerini bu noktada buldular. Onlar da tıpkı B eight gibi biraz yavaşlamış gözüküyorlar. Ancak şu ana kadar bize yaşattıkları sürprizlere bakınca onlar da bu akşam bir anda geri dönme kapasitelerine sahipler. O yüzden nasıl biteceğini hiç kestiremediğimiz bir maç olacak. Bu maçların haricinde fazla sürpriz olmadan Nemiga M A T'yi iki sıfır yenmeyi başardı. O maç için konuşulacak fazla bir şey yok çünkü beklendiği gibi geçen bir maç oldu ve böylece bugün Heroic'e karşı oynamaya hak kazandılar. Nemiga da beklendiğinden çok daha iyi oynayan takımlardan biri oldu ve dün Heroic Tyloo'ya karşı istedikleri kadar rahat bir galibiyet alamadılar. Bu yüzden eminim ki Nemiga bu maça özgüveni yüksek gelecek. Ancak Heroic için odaklanmalarının zorunlu olduğu bir maç. Çünkü elenip bir sonraki tura geçmemeyi göze alamazlar. Heroic'in üstündeki bu baskı da bize yine yakın geçecek bir maç gösterebilir ve Nemiga'nın ne kadar mental oyunda güçlü olduğunu artık hepimiz biliyoruz. Bu yüzden bu maç da çok ilginç geçme potansiyeline sahip olan bir maç olacak ve turnuvanın yedinci günü de böyle sonuçlandı. Yeniden pick'emlerimizi hatırlatacak olursam, akşam M I B R ve Heroic maçlarında galip gelmeyi başarırsa mucizevi bir şekilde turu geçmiş olacağız. O yüzden heyecanlı bir gün daha bizi bekliyor. Stage üçün tüm takımları belli olduğu gibi o turun pick'emlerini yapmak için hemen işe koyulacağım ve umarım bu kadar sürprizin yaşanmadığı bir tur olacak. İzlediğiniz için teşekkürler ve görüşmek üzere.